Evet sevgili seyirciler, Beyaz Futbol devam ediyor. Sizlerle beraberliğimiz devam ediyor. Gecenin bu saatinde biraz önceki konu artık Rus edebiyatı, Alman edebiyatı ile ilgili toparlamanız gereken bir şey varsa Ahmet Hoca Almanca güzel sözler söyledi. Rasim aynı şekilde karşılık verdi.
Abicim ikisi de çok büyük yazardır. Gençler hakikaten okusunlar. İkisi de çok büyük kafadır bir kere. Çok büyük kafalardır. Yani onu
Tabii tabii, Tolstoy, Goethe
yaşamlarında da faydası olur. Yani çok büyük beyinlerdir. Bunlar böyle böyle duygusal böyle arada böyle saçma sapan fake edebiyatçılar vardı değil.
söylesin.
Bunlar adam gibi edebiyatçı gibi edebiyatçıdır.
Müziği ver.
Hem Goethe hem Tolstoy. Bir de benim fikrim beni ilgilendirmez.
Uğraşmayın diyor. Benim fikrim beni ilgilendirmez, o ayrı bir şey.
O seninki o.
O benim lafım o. Ama bu gerçek bir laftır yani.
Yalnız senin lafını var ya bütün...
Ve ölmeden evvel bunu bir sonraki işte bir sonraki hocanın söylediği bir önceki benimdir. Bak buyur işte.
Yalnız senin lafını var ya benim fikrim benim bütün Avrupalı düşünürler çözemediler o lafı.
Gerçek sözler, bazen gezegenimiz acaba evrenin tımarhanesi mi diye düşünmeden edemiyorum diyor Goethe.
Ne?
Gerçek sözü.
He?
Düşünmek kolaydır, davranmak zordur. Düşündüğün gibi davranmak daha zordur diyor Goethe.
Çok doğru, çok doğru.
İnandığı şeyi yapan insanın enerjisi asla düşmez diyor Goethe.
Ahmet Hoca için bu laf.
Goethe. Sen niye gülüyorsun peki abicim ya? İnandığı şeyi yapan enerji asla düşmez.
Şimdi şöyle bir dakika. Tolstoy'un az önceki Dursun Özbey'in, hayır hayır. Dursun Başkan bunlardan bir tanesini söyleyebilirdi diyor mesela.
Ertem sen Goethe ile büyümedin mi? Sen bir kere tarih okudun. Edebiyata meraklısın. Goethe'yi bol bol içine hissetmedin mi?
Rasim bak ben başka bir şey söylüyorum.
Abi ben gidiyorum ha. Ben kalkıyorum gidiyorum, yeter abi.
Hayır hayır.
Götü falan. Büyük oyuncu, büyük düşünür. Atiba'yı koyun abi.
Atiba mı Goethe mi?
Göte ne ya?
<laughs> Büyük düşünür Atiba.
Atiba'yı koyun ya, ben ne yapayım ya?
Atiba mı Goethe mi? Atiba mı Goethe mi?
Koy bana Atiba'yı abi. Abubakar'ı koy bana. Şenol Güneş'in sözlerini koyun.
Koyalım.
Nedir abi ya?
O zaman Şenol Güneş'in sözleri var.
Bırakın bu işleri ya.
Kartallar bir dakika.
Kartallar.
Kuş, serçeler tek tek. Grup halinde tek.
Kartallar sürüyle uçar.
Hayır, tam tersi.
O birisinin, o hocam
Tam tersi kartallar tek tek
Neyse.
o ünlü bir şair, Türk şairinin
serçeler.
Kartallar yalnız uçar.
sözü.
Bazen gezegenimiz acaba evrenin tımarhanesi mi diye düşünmeden edemiyorum. Mesela Dursun Başkan bunu
Bazen de beyaz futbol.
Ertem bir akrabaların falan mı var senin bu Göte'yle falan?
söyleyebilirdi diyorsun. Tabii.
Bir şeyi falan mı var?
Goethe ile akrabalığım var. Benim yedi kuşak öteler.
Bir şey mi var?
Ertem Göte, Ertem Göte, Ertem Göte, Ertem Göte, Ertem Göte, Ertem Göte,
Abi tövbe ya. Abi ayıptır. Hakikaten. Varga. Serkan. Koysana kardeşim şu Atiba'nın.
Ertem
Ahmet Goethe'yi ekrana getiriyoruz.
Ertem Göte, Ertem Göte.
Abi koysana.
Ahmet Hoca'yı ver.
Abicim koysana şunu ya.
Ahmet Hoca.
Aa!
Tam ekran ver.
Bu Schiller'in fotoğrafı.
Tam ekran ver.
Hocam bu sen.
Tam ekran ver.
Bu Schiller'in fotoğrafı, Schiller'in.
Abicim.
Hocam bu sen misin hocam? Hocam bu sen misin?
Evet, Göte.
Ahmet Göte Çakar.
Abicim.
Ahmet!
Göte Çakar.
Abi bakın arkadaşlar, kullandığınız kelimeler çok sakat kelimeler.
Ahmet Göte Çakar.
Yapmayın, uzatmayın ya. Ya vallahi ayıp ediyorsunuz ya.
Çakar.
Ya hocam sen de yani müsaade ediyorsun ya.
Ahmet Göte Çakar.
Şu rezilliğe ya, bu ne
Ne diyorsun?
Çakar.
ya?
Ne rezilliği ya? Bir dakika ya. Bakın beyler bugün Türkiye'de
Adamın adı Sinan abi.
Abi olabilir, millet yanlış anlıyor.
hayır kardeşim.
Ahmet Göte
Bugün
Ya bırakın ya.
Çakar.
Türkiye'nin en büyük eksikliği edebiyat programları yok.
Çakar. Ahmet Göte Çakar. Peki ben ki Ahmet Göte Çakar deyince sen niye rahatsız oluyorsun?
Wolfgang,
Hayır.
Oğlum keşke.
Ahmet.
Hocam gurur duymaz mıydın?
Tabii.
Hocam şimdi rahmetli baban Göte'nin hayranı olsa, Ahmet Göte Çakar
Keşke.
Ay senin göte kadar başına taş düşsün ya abicim ya.
koysa.
Ya ayıptır abi. Ertem şuraya koyun kardeşim, Atiba'nın resmini koyun ya.
Ya bu büyük edebiyat adamı.
Ya Atiba kim ya?
Atiba'yı
Atiba kim?
Burada ya burada
konuşalım ya.
Göte'nin yanında Atiba
Tolstoy'dan
Kağıt
bilmem ne kılı
bahsediyor.
uçak girmiş.
olamaz.
Abi bu kim ya?
Ya bu kadar entelektüel bir programı bozuyorsun ya.
Bu hocam bu.
Tolstoy, Molstoy varken.
Peki sen niye dağıldın peki?
Sinan niye kızıyorsun?
Hocam ayıp ya.
Böyle bir programda ayıp falan değil.
Hocam ayıp.
Olur mu?
Ahmet.
Tolstoy
Ertem
Hocam ayıp.
konuşuyoruz.
beraber söyleyeceğiz ama beraber.
Hocam bakın. Türkçemiz dur Rasim bir dakika.
Ahmet Göte. Gerisi getir Ertem.
Rasim, Türkçemiz rastikti.
Ertem geliyor. Ertem göster.
2-3 defa dur bir dakika Rasim.
Ertem göster.
2-3 defa söyledik bitti. Çoluk çocuk, aileler, insanlar bizi seyrediyor.
Sinan'ım ben ne kadar
Allah Allah,
Bırakın abi ya.
ciddiyim.
çocuklar Göte'yi
Ben
Yeter abi.
öğrensin.
ne kadar ciddiyim kardeşim. Ben burada dünyaca ünlü iki tane edebiyatçının eserlerini
Hocam iki kere söylediniz yeter.
Evet.
Ne yapıyor? Ayıp ya.
ne yani burada yani şunu mu seviyoruz?
Ya sabah akşam Atiba'yı mı konuşacağız ya? Yeter ya.
Atiba'nın heykeli dikilsin,
Atiba acısı.
Ya adam bir kafa golü atmış.
Şenol Güneş'in lafları.
Bunlar binlerce şey yazmış adamlar.
Abi
Daha önemli ya.
Bravo.
şampiyon Beşiktaş'ı konuşalım.
Bunlar fikir ve edebiyat
Aa.
Peki sen Ertemciğim içimden geldi.
tarihine geçmiş. Keşke hocamın ismi de Ahmet Göte Çakar olsaydı.
Gurur duyardım. Keşke ben Göte'nin akrabası olsaydım.
İçimden geldi. Ertem şu
Tabii ya.
Göte'nin yarısı kadar edebiyatçı olsaydım.
an içimden geldi ya.
Ahmet Göte Çakar. Çakar.
Bu sene Ramazan'da seni davulcu yapıyorum.
Ahmet Göte Çakar.
Bu sene dur Rasim.
Ya var.
Bu sene Ramazan'da seni sahur davulcusu yapıyorum. Ramazan'da sahur davulcusu sen. Bir sus. Ertem lütfen rica etsem bir Trabzon marşı, Trabzonlu bir şey.
Ya bırak ya. Aa.
Ahmet Göte Çakar. Ya Allah aşkına.
Vallahi bak
Hocam böyle.
Bir dakika dur.
hayatımdaki en büyük eksikliktir. Allah'a hamdolsun. İşte para verdi Allah, şan verdi, şöhret verdi, aile verdi, dostlarım verdi ama bana bir edebi yön vermedi.
Ertem gösterin. Ertem gösterin.
Keşke ben de Göte kadar
Şiir yazsam.
Ertem göster.
şiir yazsam, hikaye yazabilseydim. Keşke ben Göte'nin torunu olsaydım.
Hocam ya.
Deminki resmini hocanın, deminki resmini hocanın Murat dur.
Hocam ya. Bir dakika özür dilerim.
Bir dakika dur.
Bir dakika özür dilerim.
Dur çok önemli bir şey söyle.
Çok önemli bir şey söyleyeceğim, özür dilerim.
Rasim bir dakika dur. Demin hocanın o resmi var ya.
Özür dilerim.
Onu voleyde hocanın Instagram sayfasına koyar mısınız?
Özür dilerim, parmak düzeltmek.
O resmi voleyde Instagram sayfasına koyun ve altına bu konuyla ilgili yorum yapın.
Arkadaşlar rica ediyorum. Bu
Bu konu yorumu
Hayır.
örneğin altına koyun.
olur mu ya? Bu konu yorumu olur mu ya?
Bakın ben özür diliyorum hocam.
Yapsınlar.
Haklısın.
Yeter abi ya.
Hocam Goethe'nin akrabası olmaktan gurur duyacağını söyledi.
Rezalet ya.
Ben demin hata yaptım.
Sinan abi Goethe edebiyatçı ama Sinan abicim ya.
Ertem'ciğim. Büyük edebiyat, büyük bir hakikaten çok.
Ya Wolfgang deyin ya da ya.
Hani
Ha.
Ters geliyorsa.
olsa şey yaparım da hani.
Hocam dur. Şşt, Ertem bir dakika.
Abi. Dinçer de ne diyor gördün mü ya?
Ertem bir dakika. O da bir Goethe hayranı.
Dinçer de ne diyor biliyor musun? Abi bugün 10 Nisan polis haftasına girdik. Kutlarsan.
Evet.
Dinçom dün kutladık.
Dinçer bir Goethe hayranı.
Dinçom dün akşam polis haftamızı kutladık. Polisimizin 172.
Bir dakika Ertem.
yılını kutluyoruz Dinço'cum.
Ben özür diliyorum. Özür diliyorum.
Dinço da mı? Dinço da mı kötü hayranı?
Bir dakika hayır. Dinçer değil.
Diyeceğim Goethe.
Ben göster. Özür diliyorum.
Müziği versene abi. Klasik müzik ver alttan.
Çünkü evet ver.
Allah.
Yazın Chopin Nocturne yazın çıkın.
Of.
Chopin verin. Chopin.
Arkadaşlar.
Chopin. Bakın.
Dinçer de mi götü hayranı?
Dinçer tabii Goethe hayrandır.
Goethe hayranıdır diyeceğim.
Bakın. Ben demin yanlış yaptım.
Ahmet Götecek.
Ahmet Göte Çakar yanlıştır. Ya bir gülme be.
Abi Göte de, Göte de,
Göte.
Goethe.
Göte de,
Bakın niye?
Hayır.
Göte,
Adam Alman.
Göte.
Göte,
Ahmet.
Göte.
Göte de abi yapmayın ya. Ayıp ya.
Ya anlatacağım. Müsaade edin. Göte soyadıdır.
Evet.
Ad değildir.
Değil.
Ahmet Çakar da Goethe'nin akrabası olmak istemektedir. İsminin aslı şudur.
Kompleksimdir.
Keşke dedem Goethe olsaydı.
Ahmet Çakar Goethe. Dinçer sürekli polislerle yürür.
Dinçer polislerin çok iyi dostudur. Biz de dostuyuz. Allah polis haftamızı kutluyoruz. Allah polislerimize sağlık, sağlık, evet, sağlık, sıhhat versin.
Bizim Ufuk'u da kutlayın. Ufuk benim 2 metrelik korumam. Polis memuru Ufuk.
Gazilerimize de acil şifalar diliyoruz. Polislerimize güveniyoruz.
Apo abi de bana göre özellikle Goethe'nin demin sen çok takdir ettiğini söyledin değil mi abi?
Balıkesir Süper Amatör'de şampiyon olan
Dinçer Azapan'ın.
Ne rövaşatalar yapardı ya.
bölgesel amatöre çıkan Havran Belediyespor'a tebrikler buradan.
Ertem.
Şaban Zorluyer'e selamlar. Fuat Turgut öpüyorum.
Versene Dinçer Azapan'ın golünü.
Ne rövaşata yaparlar.
Dinçer'in rövaşta golü var.
Yarın vereyim mi?
Ver.
Yarın rövaşata
Ya hocam.
Dinço bize rövaşta golünü ver.
golü.
Dinçer Azapan'ın golünü.
Havran Fatih Belediyespor'a başarılar.
Dinçer Azapan golcü.
Tebrikler. Fuat Turgut kardeşim ne demiş? Hafta içi bir gün görüşelim. Evet görüşelim inşallah. Uluslararası Siber Güvenlik Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiymiş federasyonun. Fuat Turgut kardeşim sevgiler selamlar. Buradan Kemalettin kardeşime kucak dolu sevgiler gönderiyorum. Kemalettin kardeşime kucak dolu sevgiler, saygılar, selamlar gönderiyorum.
Kemalettin adam mıdır?
Ömer Turan abimize selamlar. Derin Analiz'e selamlar. Ahmet Ay'a selamlar. Kenan Kıran'a selamlar.
Oo bayağı sen bizim bütün
İbrahim Bey'e selamlar.
Hadi bitti galiba ya.
siyaset alem.
Dur var daha ya.
Şerif Aydın'a selamlar. Süvari Binbaşıma kucak dolu saygılar, selamlar buradan.
Avrupa Aslanı sayfasına selamlar Facebook.
Eyüp Kılıç kardeşime selamlar, saygılar.
Avrupa Aslanı İsmail Reis.
President Duterte'ye selamlar. Kıvanç Kaya'ya selamlar. Çok üst taraflarda bir kardeşim var. Benim için çok önemli. Kemalettin kardeşime çok sevgiler,
Gidiyor musun?
Kemalettin Özdemir mi yoksa?
selamlar. Hüseyin Kaya'ya selamlar.
Paşama, Fahrettin Paşama selamlar. Hepsine kucak dolu sevgiler, saygılar, selamlar. Sevgili seyirciler, program bitti bu akşam.
Dur.
Beni
Saat 23'te Derin Futbol'da sizlerle birlikte olacağız.
arkadaşlar,
Necip Fazıl'a
Sinan'la bizimle.
Voley uygulamasını
aitti.
beni voleyde takip edin.
indirmeyi sakın unutmayın. Voley. Beni de edin.
Beni voleyde takip edin.
Rasim de gelecek.
Voleyde çok değişik videolar var.
Ben de oraya geleceğim.